Yaz boyunca hepimiz tabii ki birçok ürün kullanıyoruz. Kozmetik, dermokozmetik. Bunun yanı sıra terliyoruz, denize giriyoruz, klora maruz kalıyoruz.
Maruz kalıyoruz.
Yani bunların cilt üzerindeki etkileri neler?
Ter bir kere çok etkili. Neden etkili? Cilt yüzeyine kaldığında asitik yapısından dolayı melanin salgımızı değiştirebiliyor. Yani geliyor orada bir lekeye maruz bırakabiliyor. Cilt yüzeyindeki o yüzeyel görünen lekeleri genelde asitik yapıyı bozduğundan dolayı ter sakıncalı.
Peki leke protokollerinde neler yapacaksınız?
Leke protokollerinde bu sene bizim çalıştığımız güçlü ürünlerimiz var. Onlarla önce döndüklerinde bir cilt temizliği yapıp tıkanan gözeneklerle ilgili ciddi bir çalışma yapıp arkasından hemen, çünkü zaman dar oluyor, süreç dar olduğu için leke protokollerine geçiş yapabiliyoruz. Önce nominal kalınlığı sağlayıp arkasından leke ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bunlarda da güçlü ürünlerimiz var, ev ikame ürünlerimiz var kullandığımız. Burada yaptığımız çalışmalar var. Bunları biz bütünlüyoruz ve beraberinde çok güzel sonuçlar elde ediyoruz.
O zaman sizleri leke protokolleri için Aye'ye bekliyoruz.